Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mutfak tezgah arasını P V C kaplamayla nasıl güzelleştireceğimi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi kirli bir tezgah aram var ve bunu yeniliyoruz. Her şeyi sizlere gösteriyorum. Prizleri sökmekle başlayalım. Prizleri söktükten sonra işimiz gerçekten kolay. Hemen diğer prizi de söküyorum. Bu arada dekorpanel nokta com'un P V C'leri gerçekten bayağı kaliteli. Burada kesme işlemini yapıyoruz. Kesme işlemi bittikten sonra kendi özel yapıştırıcısıyla arkasına bu şekilde yapıştırmalarını yani döküyoruz ve sonrasında duvar kısmına yapıştırıyoruz. Gerçekten yapıştırması aşırı kolay ve çok iyi tutunuyor. Sonra prizleri geri takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aşırı derecede terledim ama gerçekten şaheser oldu. Hadi şimdi gelin sonrasına geçelim. Nasıl olduğunu yorumlarda siz de söyleyin. İşte burada kalite çok önemli. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Dekor panelden aldığım bu P V C'ler gerçekten kaliteli çıktı ve muazzam bir görüntüye sahip oldum. Görüşürüz.